10 numara haberlerle karşınızdayım ki Street Fighter kostümleri Fortnite'a geri dönüyor. Ha bir de Chapter 6'ya galiba bir güncelleme mi ne gelmiş? Şu tepelerdeki uçaklardan birini büyüğünü falan kullanabiliyormuşuz. Sanırsam şu arkada gördüğümüzü kullanabiliyormuşuz. O anda bakalım yani Chapter 6'ya çok yabancı olmayalım. Kabul ediyorum arkadaşlar, maalesef ki Chapter 6'da Star Wars sezonunda çok fazla Arda the Vlogger'a video atma hevesinde pek bulunamadım. Bunun sebebi şahsen Chapter 6'da birazdan videoda da göreceksiniz büyük ihtimal oynadığım vakitte. Amaç eksikliği var. Yani sen böyle dev gibi bir haritaya sadece bir tane madalyon koyarsan oyuncular onu aldıktan sonra yapacak başka bir şey bulamaz. Tamam, silahlar süper, hala süper olduklarını savunuyorum. Uçaklar biraz kanser, canlarını arttırdıktan sonra çok berbat oldular ama ya amaç eksikliği var kardeşim. Ben buradan çıktıktan sonra adam bulmak için ne yapmam lazım? Amaç yok yani. Neyse, bu arada sağ alttaki thearda kodunu da kullanmayı unutmayın Street Fighter kostümleri geleceği zaman. Çünkü yakın zamanda gelebilirmiş yani, bayağı yakın zamanda. Hani herhangi bir gün olabilirse o kadar diyeyim. Nerede bu dostum? Ulan aşağı atlamamalıydım da neyse. Yeni güncelleme geldiğini biliyorum ama ne yapacağımızı bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu. Hatırlarsanız Chapter 6 sezon 1'de miydi lan? Hop selam. Ne oluyor lan? Burada çok ayak sesi var. Beni paranoya ediyor ya. Paranoya derken de şey değil. Sesimi duydun. <laughs> Bu bir yandan da aklıma geldi. Bu şakayı anlayanlar. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Onu nasıl attın lan? Bu şey değil miydi? Sezon 10'da bir tane Rift vardı. Canım full bu arada. Şu tepe kırılıyorsa. Ne haber? Raven oğlum, bu kostümü alamadığım için çok üzülüyorum ya. Berbat bir sezonda o. Oyunun en iyi kostümlerinden biri o Raven. Bildiğimiz DC'deki Raven var ya. Onun kıyafet... Aha bak bu geri gelmiş. Bak çöplük yırtı. Niye geri gelir ki lan o? Oyunun en iyi kostümlerinden biri o. Benim favori kostümlerinden biri ama maalesef ki o sezon berbat olduğu için oynama şeyi bulamamıştım. İkinci sezon, ikinci chapter 6. sezon Primal sezonu. Silahlar berbattı. Bu oyunun hitboxlarına bayılıyorum ya. Merdiven arasının sayılması falan aşırı güzel. Heyecanlanmamam lazımdı ya orada. Kafasına 71 vurdum ya, bayağı heyecanlandım sonradan da. Silahlar güçlü yani. Oğlum bir saniye lan. Bu keşke güncelleme notlarını... Şu ışık mı acaba? Orası eventin olacağı yerdir ya. Evet, yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Nasıl alınıyor? Eğer ki bu videoda şey yaparsak, mantığını anlarsam bir Arda the Vlogger videosu da çekelim büyük ihtimal. Cumartesiye falan. Ama nadir ihtimal alınıyorsa gene zorlayacak. Ama şöyle bir şey var. Nadir olan şeylerin videoları sürekli çok izleniyordu. Mesela Doktor Doom videosu %5 şansı mı ne vardı o adanın? Bir de adayı kazanmanız gerekiyordu. Çok eğlenceli zamanlardı ya. Marvel sezonu favorim. Sadece bullet droplu silahlar çöp etti onu da. Harbi oynayış açısından favori sezonum oydu. Ki ne kadar eksikliği olmasına rağmen. Bence kötü bir sezondu ama oyun açısından güzeldi. Seni solda gördüm bu arada. Bot musun bilmiyorum. Bot değilsen malsın. Çünkü niye dikkatimi çekiyorsun mesela?
Bot mu? Botmuş. Doktor Doom videosu bayağı izlendi. Godzilla videosu direkt 100.000 falan izlenmişti. Fortnite'ın öyle nadir şeyler yapması kesinlikle iyi. Ama bunu nasıl alacağımı şu an bilmiyorum. Şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Street Fighter normalde ya şöyle oluyor. Fortnite'ın başarısını gören oyunlar da aa biz de işbirliği yapakla diğer firmalarla, bu kadar para göz olmayakla, biraz paylaşım yapalım la falan deyip yarı yarıya büyük ihtimal işbirliği yapıyorlar. Harbi Fortnite'a kadar onu çok nadir yapıyorlardı. Çünkü büyük ihtimal el alemin oyununa para vermek istemiyorlar. Dur. Kilim çalınmasın da. Bana kim vurdu mesela? Neyse yani Fortnite'tan görüp bunu yapan en büyük oyun Call of Duty ve şöyle bir şey oldu. Call of Duty'ye gelen her türlü şey Fortnite'a gelmesi 2 sene erteleniyordu. Çünkü büyük ihtimal Call of Duty öyle bir sözleşme imzalıyor milletle. En büyük Oha lan, bu kadar geç mi oluyordu bu? Gidebilir miyiz lan? En büyük örneği dediğim gibi Call of Duty, çünkü şöyle bir şey var. Testere mesela ya da Leatherface olması lazım. Önce Call of Duty'ye geldi, 2 sene sonra. Bombardıman geliyor. Aldı mı ya? Aldı değil mi? Al işte, el alemin teki aldı. Güzel. Yapacak bir şey yok. Nadir bir şey olmasını geçtim. Ayrıca oraya da önceden buluşmak gerekiyor. Ne oluyor oğlum burada? Adam mısınız lan siz? 1000 kişi var ya burada, biraz dikkat etmek lazım. Reis seni alsam. Hadi lan sağ tuşa bas. O kadar malsam benim suçum mu yani? Kim saldırıyor? Oğlum bu ne? Doğru lan bu oyun. Ya of, bu oyun çok kaotik ya. Valla şu an ne oluyor hiçbir şey anlamıyorum. 1000 tane ses var. Keşke hepsini öldürebilsem. Aa hadi lan, bu niye binilmiyor buna? Bin şuna artık. Bin şuna artık. Bak binmiyor. Şaka gibi. Ben bunu sürüyor muyum şu an, ne oluyor? Çok güzel ya. Ama güzel hissettiriyor. En azından gerçek oyuncularla savaşmak. Oğlum ne oluyor? Ya of, sana başka biri saldırıyor, geldi bana şey yapıyor. Çok güzel. Gene benim ölme sebebim de sürekli aynı olur ya. İki kişi saldırırken herkes bana fokuslanıyor. Çok güzel. Neyse yani Call of Duty hikayemi tamamlayayım. Dediğim gibi Call of Duty'ye bir kostüm gelirse o diğer oyunlara belli ki gelemiyordu. Çünkü adamlar bir sözleşme imzalıyordu büyük ihtimal. Her şey 2 sene sonra Fortnite'a falan geliyordu. Ki bunun en büyük kanıtı da ve bana en çok koyan da ne biliyor musunuz? The Boys, Homelander, Soldier Boy olarak oynamak istiyorum bu oyunu ya. Ama yok yani Call of Duty rekabet olmasın diye açıkça sözleşme yapıyor. Bu yüzden yani şuraya bağlayacağım. Yakın zamanda Overwatch'a da Street Fighter kostümleri gelmişti. Ben bunu görünce dedim ki aha kesin 4 yılda bir daha asla şey göremeyeceğiz. Şu silah satıyor bu arada. Street Fighter kostümlerini bir daha kesin Fortnite'da göremeyeceğiz demiştim. Orada o tuş ileri girip geri çıkması hemen vermiyor ya. Bu NPC menülerini keşke biraz düzenleseler. Ama belli ki Overwatch öyle bir insan değilmiş ki kendilerinin yaptığı anlaşma öyle değilmiş ki adamlar şeyi Bu silah iyi ya. Overwatch'a gelen Street Fighter kostümleri aşırı iyi. Onu dürüstçe söyleyeyim yani. Bence Fortnite'tan daha mı iyiler? Yüz açısından Fortnite'tan daha iyiler. Fortnite karakterlerin yüzlerini çok iyi yapıyor. Fortnite maalesef ki bazı karakterler hariç kostümlerde kötü ya. Mesela neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Bir Overwatch'taki Cammy kostümüne bakın. Bir de Fortnite'taki. Tam 7 yaşında insanlar da bu oyunu oynayıp... Of. Ne kadar malsın lan. Niye bu kadar dibime geliyorsun? Vallahi böyle bile öldüysen sen zaten bu oyunu hiç oynamamalısın. Ya Overwatch da bedava bir oyun. Overwatch'ı da istediği herkes indirip oynayabilir. Overwatch kostümünü böyle rahatça yapabiliyorken ki Cammy orijinalde öyle bir karakter arkadaşlar. Ben kıyafetini burada şey yapıyorum. Öyle olsa daha iyi olurdu yani. Fortnite'ın böyle yapmaması ki bence yapamaması değil, çekilmiş açıkçası yani. Kötü geliyor. Yani en azından onu bir style olarak ekle. Mesela eğer ki yaşınızı küçük girerseniz, bunu unuttum bu arada, bu yüzden buraya geri geldim. Bazı kostümlerle oynayamıyorsunuz. Özellikle envanterinde silah olan. Mesela Rey'in sağında silah... Ha, bu şeydir büyük ihtimal, gerçek silah değildir de. Envanterinde silah mermi olan karakterlerle oynayamıyorsunuz yaşınız küçükse. Cammy kostümde de öyle bir şey yapabilirlerdi bence. Atıyorum yaşını büyük girdiysen öyle bir tarzı olsa ama yaşın 7 yaşsa falan en azından öyle kapalı olsa bence uygun olurdu yani. Şu arabaya binip kaçabilirdin. Niye yapmadın ki? I play for fun ha. Ulan acaba o şey her el mi geliyordu ya? Yoksa %5 şanslı bir şeyi şansa bala ilk denememde mi tutturdum? İnşallah her el geliyordur. Sakura falan da gelecek bu arada. O kostümler değil. Chun-Li falan değil. Bak Chun-Li'nin kostümünü mükemmel yapmışlar. Chun-Li öyle açık seçik giyinen bir kadın değil. Sorun da bu arada açık olsun ha falan değil yani. Orijinali gibi olsun istiyoruz. Bir de dürüst olma, oynaması daha iyi olacak. Daha keyifli olacak yani. Chun-Li de sorun değil ama Cammy'yi öyle yapmak. Ki aynısını Mortal Kombat 3 Kitana'da da yapmışlardı. Ulan sen fatality'leri olan, birbirlerinin kafalarını kopartıp omurgalarından kırbaç yaptıkları oyunu işbirliğini yapıyorsun da karakterleri mi düzgün getiremiyorsun? Kitana Mortal Kombat 9'da böyle gözüküyor ya. Bu karakteri getirmekte sorun yok da doğru düzgün getirmekte mi sorun var? Neyse yani Fortnite'da öyle bir şeyim var. Bu ne yapıyor lan? Adam keyfine bakıyor herhalde uçup uçup. Kardeşim önce ben sana vurmaya başladım mesela. Şu an bu savaşı kazanmanın matematiksel olarak bir imkanı yok. Ne yapıyorsun? Hay Allah'ım aha. Aha öldü. Uçağından atladı çünkü heyecanlanıp. Ha, suya atlamıştır büyük ihtimal. Şanslı herif seni. Bombardino El Crocodilo'yu yapacağız. Aha. Ya hep mi benden uzakta gelir ya? Oraya gitmemin imkanı yok ama çok güzel savaş dönüyor diye bakalım. Bu arada şansıma sokayım. Ben buraya atladım. Burada kalsaymışım garanti alabiliyordum. Ama içimden bir yandan da almamak istiyorum. Çünkü aldığım video Arda the Vlogger'ın videosu olacak. Bu kadar kişisel konuştuğum videoyu da vlogger'a atmak istemem açıkçası. Bak bombardıman al. Gerçek Bombardino El Crocodilo geliyor. Bu ne abicim? Sıkabiliyor muyuz buna? Ne olacak şimdi? Bu ne yapıyor ki? Millete böyle roket mi atıyor? Bana atmaya çalışıyor da atamıyor şu an beyimiz.
Ha bir dakika boyunca sağ üstte bakın, bir dakika boyunca oynayıp böyle keyfini alabiliyor herhalde. Peki bundan normal bir insan nasıl kaçacak? Mal beni hala vuramıyor bu arada ya. İşte böyle gerizekalılara denk geliyor. Şuna bak. Bir de bir tek bana deniyor şansını. Of, senin gerizekalılığın var ya, ölçülemez kardeşim. Helal olsun ya. Bak oyundaki herkesi saldı. Deli gibi herkesle eğlenebilirken minicik sivrisinek gibi bana uçağa saldırmaya çalışıyor ya. Oğlum yaya gezen bir adamı patlatsana, niye beni deniyorsun sürekli? Bazen bu oyunu sanki en iyi oynayan benmişim gibi hissediyorum, biliyor musun? Herifin bir dakikası vardı eğlenmek için. Adam bir dakikasının bir dakikasını bana harcadı. Hiç kimseye saldırmıyor bak. Oğlum bu ne korkunç bir ses böyle ya. Adam bütün adaya. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç. Ha gelsene bir, sen neredesin? Nereye iniyorsun onu görebiliyor muyuz? Ucube herifin bir dakikası vardı. Bir dakikanın bir dakikasında benim üzerimde harcadı. Kimseyi de öldüremedi. Çok güzel. Bak Chapter 6'nın en kötü tarafına geldik. Şu an bir 2 dakikadır böyle süzülüyorum. Bir insan bile göremedim arkadaşlar. Ayrıca bakın madalyon alınmamış bile. Niye? Çünkü çok da gerekli bir madalyon değil. Ya bir sezonun iyi olup olmadığına kesinlikle madalyonlarından bakabilirsiniz. Madalyonlarından ve mitiklerinden. Şu biri mi? Biriymiş ya. Ben de bot diye saldırmıyordum. Püf. Silahlar çok güzel de işte. Amaç yok. Mesela Marvel sezonu o konuda gerçekten çok iyiydi. Emma Frost'un madalyonu bayağı iyiydi. Doom'un madalyonu konsepte birini vurunca 50 can gelmesi çok kullanılmış ama en azından işe yarıyordu. Yani almazsan oyun kaybettirir, alırsan oyun kazandırır. Mysterio'nunki kötüydü. Onu zaten herkes atıyordu ve çoğu kişi de oraya atlamıyordu zaten. Ya sezonun ağzında bıraktığı tadı kesinlikle madalyonlar etkiliyor. Vay, gerçek oyuncuymuş. Ve Fortnite madalyonları beceremiyorsa zaten sezonun oynaması çok sıkıcı oluyor. Şöyle düşünün. Bu madalyon yerine 4 tane madalyon olduğunu düşünün. Mandalorian madalyonu, Luke madalyonu, Rey madalyonu. Ne olurdu şu anda? Bir madalyon burada, bir madalyon burada, bir madalyon burada olurdu. Yani Bounty Hunter'lık yapmak için mantıklı bir sebep değil mi? Adamın yerini bilirdin, ona karşı oynardın. Böyle boş boş gezmezdin. Aa burada madalyon var, gidip onu almaya çalışayım. Oyunumda o sırada geçsin, vakit geçsin diye düşünebilirdim. Ki benim Marvel sezonunda yaptığım taktik oydu. Ortaya bir yere atlıyordum. Burada madalyon vardı, burada madalyon vardı, burada madalyon vardı. Hepsini almaya çalışıyordum. Hepsini alırken de zaten 4 oyuncu kalıyordu. Yani süper bir gameplay geçiyordu ya. Ve fark ettiyseniz yarım saatten beri konuşuyorum. Gene bir kişi bile göremedim. Heh, gördüğüm kişi de şansa. Dur bakayım. Şş, gel buraya. Hay Allah. Arabasının canı da az değil. Canları ne güzel 800'dü. Gittiler 1200 yaptılar canlarını ya. Neredesin dostum? Senin için geliyorum. Bir daha uçağa binersen sana çok güzel bir sürpriz yapacağım şimdi. Bineceğim mi? E bineceksin. Al şunu şöyle bir götüre. Ha, sonra ne olacak? Aptallığa çare yok. Anlayan anladı. Oha, uçak bozulunca düz bozulmuyormuş. Bak böyle bozuluyormuş. Hepten mi bozuldu lan? Bu ne oğlum? Ha? Ne oluyor lan orada? Ha, Darth Vader'mış. Ne haber? Ne oluyor lan? Spider-Man şeyi niye var orada?
Evet. İncen, her türlü incen. Otomatik indiriyor. Otomatik indiriyor, haberin olsun. Oğlum şu Spider-Man sağ A salınması ne lan? Hay. Valla EMP bu sezonun. İşte görüyorsunuz Star Wars sezonu. Lan bu ne? Spider-Man mi eklediler ne? Evet, bir el daha girdim. Oyuna niye kanca eldiveni eklediniz oğlum? Ne gerek var yani buna? Bir de bakayım 30 şeyi var. Yani şeydeki gibi değil. 3. chapter'daki Spider-Man'inki gibi değil. Onda 80 tane vardı. Animasyonları yavaş versiyonu artı bakayım. Hemen de silah. Aa, geçiliyor gibi lan. Build'lı mod oynanır aslında ha. High ground almak için iyi bir fikir yani. Ama gereksiz. Yani Rift falan da eklemişler. Oyun başında gördüm de. Ne gerek var oğlum? Niye önceki sezonlardan alakasız şeyleri durduk yere sezona getiriyorsunuz? Selam. Ne haber? Win almak için her türlü terbiyesizliği yapacağım. Kusura bakma. Neredesin lan? Aa, botu. Dur bak bak bak. Botu kesin var ya. Bana yerini gösterecek onun. Evet, köpeğin. Köpeğin yerini gösterecek sana. Köpeğin yerini gösterdi. İşte bir şey denemek istiyorum. Yani şöyle yaptık. Havada silah çekip vurabiliyor muyuz? Vurabiliyoruz. Yani Chapter 3'teki versiyona biraz benziyor. Sadece animasyonları yavaş. Artı 30 tane var. Selam. Ne gerek var şimdi o yaptığın harekete? Şu arabanı şöyle bir çekersem senin. Dur. Tamam. Araba fightları ilginç ya. Araba fightları tamamıyla şey mantığı arkadaşlar. Psikolojiniz. Hop şöyle mesela şöyle yapıp. Evet ya, iyi iyi. Dediğim gibi gereksiz. Bari Marvel sezonuna niye koymadınız lan bunu harbi? Evet, burada minik bir dostumuz var. Yeter lan. Yeter. Oh be, şu gameplay özlemişim ama haritanın bunun için tasarlanmadığı ne kadar belli. Yeteri kadar ağaç yok, yüksek ağaç yok. Chapter 3'ün haritası o konuda bayağı iyiydi. Bu kanka hala orada. Neye güveniyorsun sen tam olarak? Ve adamda bir bug var. Ateş etmemesine rağmen sürekli yerini gösteriyor. <laughs> Bir bug olmuş adama, yazık lan. Bak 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 bak, arabaya bindi bir de bak. Uçaklara karşı yapacağınız en kötü şey maalesef arabaya binmek. Diyeceğim de uçaklar bufflandıktan sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Hani bir uçak size kafayı taktım, inanın garanti ölüyorsunuz arkadaşlar. Belki videonun başlarında yaptığım EMP ile falan filan bir şeyler yapabilirsiniz de. Yok yani. Baksana. <laughs> Ne salak bir savaş ya. Bence bu sezonu bunlar çöp etti. Ben size söyleyeyim. Adam akıllı oynayışı değil. Bu gameplay'i destekliyor oyun şu an. Bak 20 canla gidip başkasına falan ölürsen var ya. Ya kardeşim. Yaşama azmine hayran kaldım ya. Gel buraya. Gel buraya. Ulan animasyonlar da ne kadar yavaş. Hop. Aşağıdasın değil mi? Reload'da senin gibilerini. What the fuck? Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım şansına ya.
Öyle artık daha. Al işte. Selam hop. Ne dönüyor burada? Bu ne lan? Ne dönüyor burada? Allah ne yalan söyleyeyim, zevkli olmuş arkadaşlar. Yani laf atacaktım ama şu animasyon bittiği gibi elinize silah çekmesi. Sanırsam OG'de de bunlar vardı ama o silah çekme olayı yoktu. İyi etmiş bunu, tamam. Bu ne lan? Oha! Hangi işsiz yaptı bunu? Yuh! Nasıl bir işsizliktir oğlum bu? Özel modda bile yapmaya üşenirim yani. Sen mi yaptın lan? Oğlum sürekli vuruş izleri geliyor. Yeter be! Paranoya olacağım ya. Gene aynı şakayı yapacaktım. Oğlum bunu hangi işsiz yaptıysa ya. İnecektim de inmem şu anda. Şanslı herif seni. Aa, animasyon. O tırmanma animasyonu yapmamalıydım. Oh, neyse ki biri gelmedi. Bu sezonun laneti kesinlikle şu bullet drop olmadığı için şuradan bir adam bile beni tık tık diye vurabilir. O yüzden genelde ben öyle saçma saçma ölüyordum. Neyse ki kimsenin farkında olmadı. Bunu da hangi işsiz yaptıysa tebrik ediyorum yani. Burayı şey gibi yapmış. Futbol sahası gibi yapmış. Al işte. Yarım saatten beri bu gerizekalıyı arıyorum ya. Ya kaboom! İkinci olmuşsun. Gelebileceğin en iyisi. Aa, bu da oğlum ne oldu? Niye bunları eklemişler? Hiçbir şey anlamadım ben. Rift to Go bile var. Ne gerek var? Evet, iyi videoydu. Bir saatten beri oynuyorum bu videoyu çekmek için. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Ve hype falan filan.